Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün güzel bir poğaça yapacağım. Yumuşacık. Hemen tarifine geçelim. Şöyle bir su bardağı ılık sütümü koyuyorum kabıma. Bir su bardağı yoğurt. Yoğurdumu kendim yapıyorum arkadaşlar. Biraz sulu. Şöyle bir tane yumurtanın beyazı, sarısını da üzerine süreceğim. Bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker. Önce bir şöyle bir karıştıralım hemen. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Hemen elimle yoğurmaya geçeceğim. Önce yağımı biraz şöyle karıştırayım. dört bardak, dört su bardağı unum var. Hemen kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Unumuz eksik ya da fazla kullanabiliriz. Şöyle hemen yavaş yavaş yoğuracağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu tarife benim dört su bardağı su kullanıyorum. Değişim yapabilir söylediğim gibi arkadaşlar. Sizler de yine kontrollü bir şekilde eklerseniz daha güzel olur. Hepsini kullanıyorum unumun. Yeterli benim için. Yumuşak, eli yapışan bir hamur oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet, hamurum hazır. Şöyle çok güzel bir hamur oldu. Sıvı yağ kullanmadan çok güzel bir poğaça yapacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz, yumuşacık, o kadar güzel bir poğaça oluyor ki. Şimdi hemen hamurumun üzerine kapatıyorum. Bir yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurum çok güzel kabarmış. Şöyle göstereyim. Yarım saatte. Şöyle bir havasını alalım. Şöyle küçük parçalar halinde alacağım. Birer poğaçalık. Hemen beze haline getiriyorum hepsini. Evet, hamurumu beze haline getirdim. Şöyle beyaz peynirimi de ufaladım. Biraz da kaşar peyniri rendeledim. Üzerine hemen ekliyorum. Hemen içlemeye geçeceğim. Hiç merdaneye gerek yok arkadaşlar. Şöyle oklavaya, merdaneye gerek yok. Şöyle elimle bastırarak açıyorum. Bu iki tarafı alıyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum hepsini.
Poğaçalarımı içledim arkadaşlar. Şöyle üzerine temiz bir bezle kapatarak bir on dakikada tepsi mayasını almasını bekliyorum. Hemen örtümü alıyorum. Tepsi mayasını da aldıktan sonra şöyle normal evdeki kullandığım bıçakla şöyle bir üzerinden bir çizik atıyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde şöyle güzel bir çizik attıktan sonra hemen üzerine yumurtamı da sürüp bir taraftan fırınım ısınıyor. Hemen fırınıma göndereceğim arkadaşlar. Çörek otuyla susamı da şöyle karıştırıyorum. Hemen yumurtaları sürdükten sonra güzelce üzerlerine şöyle kenarlara gelecek şekilde üzerlerine döküyorum. Fırınımı da yüz seksen derecede açtım. Isınıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz rica ediyorum abone olur musunuz? Sizlerin desteği beni mutlu ediyor. Desteğinize ihtiyacım var. Küçük de olsa bir yorum bırakırsanız sevinirim. Bir kalp de bıraksanız olur arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi susamlarımı atıp hemen fırına göndereceğim. Evet, poğaçalarımı fırından çıkardım. Ön sıcaklığı çıktıktan sonra hemen bir denemeye geçelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne kadar yumuşak olduğunu sizlerle göstereyim. Tamamen soğumadı daha. Daha da soğudukça daha da yumuşacık olacak. Sıvı yağ koymadan da çok güzel poğaçalar yapabiliyoruz. Şöyle bir tane hemen Deniyorum. Gördüğünüz gibi peynir yağlı olduğu için içinde erimiş. Çok güzel poğaçalar yaptım. Şimdiden yapacak bütün arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. YouTube kanalımı beğenip, e, videolarımı beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.